Adayı olarak, ilk aday adayı olarak güzel bir röportaj yapıyoruz ve röportajımız da
<clears throat> Evet. Teşekkür ediyorum.
büyük bir heyecan içinde gidiyor. Ama dedik ki ulaşım, otopark, efendim e, işte otogarın dışarıya çıkması vesaire.
<clears throat> Evet.
Bunların tamamı çözümlendiği takdirde Ağva'ya da geldiğimizde Ağva'da da aynı sıkıntı var.
Şimdi efendim bakın. Ağva'nın Ağva'nın tanıtımına ve turizm potansiyelinin mutlaka değerlendirilmesine ihtiyacımız var.
Hı hı.
Şimdi bugün hükümet büyük projeler yapıyor, büyük projelere imza atıyor. Şimdi bu projeler mega proje diyorlar.
Aha.
Mesela bunlardan bir tanesi Kuzey Marmara Otoban. Bir tanesi de Marmaray projesi.
Evet.
Bu proje e, şehirler arası biliyorsunuz. Yani diyelim ki Eskişehir'e, Antalya'da gidebileceksiniz. Ama bizi ilgilendiren bölümü şu.
Hı hı hı. Hı hı.
Pendik üzeri geçmesi. Pendik niye önemli? Yani ben Pendik'e önem veriyorum. Neden? Çünkü Şile ile komşu ve Teke'ye çok yakın. Şimdi biz burada sadece Ağva'yı değil, bakın. Teke'yi de cazibe merkezi haline getirecek bir potansiyele ulaşım sorununu halletmek için çözüm üretiyoruz. Şile, Ağva ve Teke üçgeni içerisinde eğer o bölgeyi Pendik üzerinden Marmaray hattına bağlayabilirsek, tabii biz burada Marmaray hattını Pendik üzerinden otoban anlamında söyledim ben.
Hı hı hı.
Yani Ağva'dan binen bir yolcumuz Pendik'e geldiği zaman Pendik'ten Gebze'ye geçebilecek. Daha ötelere de gidebilecek. Sabiha Gökçen Havaalanı'na gidebilecek. Sabiha Gökçen Havaalanı'na gelen turistler, beklediğimiz o potansiyel Pendik üzerinden Pendik'e geldi diyelim. Çünkü Marmaray'ın bir kolu havaalanına gidiyor.
Hı hı.
Pendik'e geldi. Pendik'ten otobüslerle Teke, Ağ, Teke üzeri Ağva ve Şile'ye taşınacak. Yolumuzun biri bu. Şu anki zaten mevcut güzergahımız Üsküdar ve Şile üzerinden Ağva'ya geçiyor. Bu kalsın.
Mecburiyet güzergahı.
Bu kalsın. Yani zaten bu yıllardır ben yedi yaşında biliyorum. Bakın yedi yaşında biz e, şeyde oturuyorduk. E, Küçüksu'da.
Hı hı.
Kandilli tarafında, Anadolu Hisarı'nda. Biz oradan Üsküdar'a geçer, Üsküdar'dan binerdik. Eski o tip dolmuşlara. Oradan Şile'ye e, bir gün iki günlüğüne gelirdik. Akraba ziyaretlerine. Aynı güzergah hala devam ediyor.
Evet.
Şimdi biz buradan ne yapmış oluyoruz? İkinci bir güzergah. Ama nereye? Hükümetin başlatmış olduğu veya açmış olduğu projeye bağlantı yolu.
Bu zaten Şile'nin ulaşım probleminin yüzde seksenini çözdüğü gibi Şile'ye gelmek isteyen vatandaşlarımıza da yüzde yüz bir çözüm.
Potansiyel artışı.
Potansiyel, tabii canım, yani açıyorsunuz. Şimdi bakın Sabiha Gökçen'e bağlı, bir de zaten üçüncü havaalanı yapılıyor, üçüncü köprü yapılıyor. E zaten şeyden geçecek, Ömer Hattı gene Şile'ye yakın geçecek.
Hı hı.
Yani o hattı da değerlendirmemiz gerekecek ama biz burada olmayan, şimdiye kadar düşünülmeyen bir eksikliği dile getirmeye çalışıyoruz. Yani ulaşım problemi nasıl çözülür?
Hı hı.
Trafik problemi nasıl çözülür? Park yeri problemi nasıl çözülür? Şimdi diyeceksiniz ki, diyeceksiniz ki efendim bu kadar trafik, bu kadar insan geldiği zaman park sorunu da olacaktır. Şimdi park projeleri var. İstanbul'da başladı bunların yapılmasına. Küçük alanlarda mesela otuz kırk metre, elli metre yerlerde yirmi sekiz tane arabayı, çok farklı parklar var. Asansör sistemi yapmışlar.
Hı hı.
Bununla arabaları alıp park edebiliyorsunuz.
Evet. Şimdi e, Ufuk Bey, şimdi bir dinleyicimizden bir e, daha doğrusu birkaç soru var. Bunları kısa kısa isterseniz bir özetleyelim.
Ama yani şu var, bu isterseniz ona geçmeden birkaç e, büyük problem var. Ben onları söyleyeyim hemen, ondan sonra geçsek olur mu?
Eyvallah, tabii ki buyurun.
Hemen hemen söylüyorum.
Buyurun.
Şimdi Şile hakkında ne düşünülüyor?
Hı hı.
Ne düşünülüyor? Şile'nin geleceği ne olacak? Soruyorum şimdi. Vergi dairesini Beykoz'a taşıdınız. Kadastro Mahkemesi Kartal'a taşındı. Ya burası ilçe ya. Burada bir sürü insan var. Bu sorunlarını halletmek için tamam diyeceksiniz ki ben buraya şube açtım.
Evet.
Böyle bir şey var. Şimdi bu, bu büyük bir sorun. Ondan sonra beş binlik ve binlik nazım imar planları var. Bunlar keyfiyetle yapılmaz. Bunlar kentin bütünlüğü, dokusuna ve ruhuna aykırı olmamalı.
Önemli.
Tabii çok önemli. Ee, iki B orman arazileri var. Bunların hani ekilebilir arazilerin hemen çoğu iki B bölgesi. Mesela Erenler Köyü ve Çengili köyleri tarım havzalarının yüzde sekseni iki B bölgesindedir. Bunlara ne tür bir çözüm üretecek? Bizim çözümümüz var. Bunlara mutlaka bir çözüm bulduk. Şimdi Melen suyu, tabii bu darlık projeleri, bunlar daha büyük projeler. Ee, Ağva Akçakese bölgesi var. Bunların değerlendirilmesi gerekiyor. Ee, yatak kapasitesine gelelim. Yani iki bin altı yüz civarında, üç bine varmıyor bir yatak kapasitesi var.
Hı hı hı.
Hani, tamam, zaten kış turizmini açmamışsınız. Kış turizminde büyük potansiyel olmasına rağmen e, Şile'de ve Ağva'da kış turizmini yapamıyorsunuz. Kışın hiç olmazsa belki bu iki bin altı yüz üç bin yatak bunu karşılayabilir.
Hı hı.
Ama yazın ne yapacaksınız? Yazın çok büyük problemler var. Bir de dar gelirli aileler Şile'ye geldiği zaman bunların barınabileceği ucuz e, oteller, ucuz pansiyonlar da gerekiyor.
Evet.
Yani şimdi bunun dışında liman ve barınak sorunları, bölgedeki kil, kum, taş, maden ocaklarının Modern bir şekilde, modern bir şekilde yapılmasını sağlamak. Şu an vahşi madencilik yapılıyor.
Evet.
Ben madenciliğe karşı değilim. Bunlar bizim yeraltı yerüstü zenginliklerimiz. Tabii ki çıkarılacak. Çünkü Şile'den üç yüz bin ton silisyum kumu elde ediliyor yıllık. Bunun Türkiye'deki yüzde doksan rezervi Şile'de ve Şile'nin bu silisyum kumundan iki yüz yirmi bin kişi ekmek yiyor. İçinde bir tane Şileli yok. Bir de bu madenlerin binde ikisi belediyeye vergi olarak veriliyor. Ben bilançoya baktım. Maalesef bilançoda bulamadım. Bu büyük bir sorun. üç yüz bin e,
İlçe belediyesine vergi olarak mı yatırılıyor bu?
yani kime yatıracak yani bunu? Tamam İstanbul Büyükşehir. Ben onu merak ediyorum. Acaba İ B B'ye mi yatırıyorlar? Şile'ye mi yatıyor? Şimdi İ B B'ye yatıyorsa neden İ B B'ye yatıyor? Burası Şile. Şile'nin bir ilçe sınırı var. Bu madende Şile'de çıkıyor. Adam senin toprağını arıyor ya. Habitatını bozuyor, floranı bozuyor.
Evet.
Öyle değil mi? Şimdi oradaki kumu, kumu çıkartıyor bu döküm sanayinde ve e, seramik ve cam sanayinde kullanılıyor.
Evet, evet.
Elbette kullanılacak. İnsanlar buradan ekmek yiyecek. Vahşi bir şekilde yapmayalım. Modern bir şekilde yapalım. Artı binde ikilik vergi Şile'ye gelmesi gerekiyor. Ve o sektörde o sektörde iki yüz yirmi bin kişinin içerisinde en az iki bin tane, bilemediniz üç bin tane Şile'nin çalışması gerekiyor. Bunu sağlamamız gerekiyor. Çünkü Şile'deki işsizlik oranı öyle söylendiği gibi İstanbul genelinde yüzde on iki nokta yedi, yüzde on üç bilmem çıktı indi değil arkadaş. Şile'de yüzde otuz, yüzde kırk ciddi bir işsizlik potansiyeli var. Olmasa zaten Gebze'de on bin tane Şile'nin ne işi var? Soruyorum yani. Üsküdar'da bir sürü Şileli var.
Ümraniye.
Ümraniye'de Şileli var. Ne? Bunların orada işi ne? Demek ki işsizlik var. E şimdi burada ben bende veriler var. Tabii bu uzun hikaye. Bunları açtığımızda ben e, on bin dolar para verdim. Bir analiz yaptırdım özel bir şirket. Hepsini çıkarttırdım. Kaç tane maden işçisi? elli dokuz tane burada madenlerde işçi çalışıyor.
Aha.
Yani iki yüz yirmi bin kişi nerede? elli dokuz tane adam nerede?
Ya bugün, bugün zaten Ümraniye'de e, ana caddede yürürken Alemdağ Caddesi olarak bildiğimiz e, güzergahta yani e, ne bileyim her on kişiden bir kişiye mutlaka merhaba, ne haber, nasılsın veya hayırdır burada ne işin var gibi e, bir, mutlaka bir Şileliyle karşılaşıyoruz.
Günah günah. Hmm. Ya mutlaka şimdi onu da geçtik. Hemen kısa kısa geçiyorum. Ee, taşımalı eğitim sistemi ayrı bir sorun. bin altı yüz civarında çocuğumuz taşımalı eğitimlerle. Şimdi kış geldi, yağmur, çamur, kar başlayacak.
Hı hı.
Bunların sorunları nasıl çözülecek? Efendim ee, Derelerin ıslahı. Derelerin ıslah edilmesi başlandı İSKİ tarafından. Güzel. Oradan çıkan toprağı ne yaptınız arkadaş? Bizim burada seracılık yapıyorlar. Yani çiçek üreten, bahçe bitkisi yapan bir sürü köylümüz var. Bu köylülere dağıtıldı mı?
Hı hı.
Nereye gitti bunlar? Ben bunun haberini okudum medyada. Bazılarının özel efendim köşküne, konutuna, bahçesine oradan çıkan o verimli toprak götürülmüş, oraya kamyonlarla dökülmüş. Yazık günah ya. Bunu o şeye ver, <clears throat> seracılık yapanlara ver. Bahçe, bahçe tarımı yapan, bahçe ziraatı yapan köylümüze ver. Oradan çıkan toprak verimli çünkü. Bu, bu bile yani bu çok önemli, buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi merkeze doğalgaz getirildi. Ahmetli'ye kadar ol, olduğunu sanıyorum. Ee, Ağva'da var mı bilmiyorum. Var, var.
Var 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 var.
Diğer he, öğrenmiş olduk. Bunun dışında ama birçok köyümüze ulaştırılamadı. Bunlar ayrı bir problem. Kentsel yeşil alan.
Orada bir parantez açalım.
Aç.
Orada bir parantez açalım.
Aç abi aç.
Evet, e, Sayın Hikmet Bayram sormuş.
Ses <laughs> biraz da şey
Sayın aday adayına ve her adaya şunların sorulmasını istiyorum. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz Hikmet Bey.
Buyur.
Aday adayı bugüne kadar belediyede çalışmış mı? Herhalde hani belediyecilik e, tecrübesi var mı anlamında bir soru bu. Aldığı eğitim belediyeciliğe uygun mu? Kadrosu var mı? Kadrolarla belediyecilik yapacak çünkü diyor. Yani belediye kadrosu noktasında de, e, bir detay vermiş.
Ekip mi kadro mu kastediyor? Ne kastediyor?
Kadrosu var mı? Herhalde e, onu bilemiyorum. Hikmet Bey şu anda bizleri dinliyorsa
<clears throat> Tamam, ben aslında az çok onu anladım. Ee, anladım.
seçilirse ve bilgisi ve kadrosu yoksa mevcut memurları, müdürlerin eline düşmüş olmaz mı? Bu da önemli bir bence.
Tabii şimdi o bürokrasinin pençesine düşer mi düşmez mi? Onun kork haklı yani vatandaş. Çünkü bürokrasi öyle menem bir şey ki e, memuru değiştiremezsiniz. Memurun yasası farklıdır. Yani işçiyi alırsınız ama memur devletin koruması altında olduğu için bu adam rastgele orada on bir tane memurluk müdüriyet var.
Hı hı. Hı hı.
Efendim memurlarınız var. Bunları değiştiremiyorsunuz. Doğru söylüyor.
O zaman o zaman e, bir toplayalım. Bugüne kadar şöyle bir de e, toparlayıcı bir soru.
Güzel bir soru yani ben sevdim.
Belediyecilik konusundaki bilgi dağarcığımızı isterseniz bir paylaşalım. Çünkü o aday adayı olduğu kadar bugüne kadar belediyede çalışmış mı? Hikmet Bayram e, sormuş. Aldığı eğitim belediyeciliğe uygun mu diye geliyor. Şimdi Ufuk Süslü'deki belediyeciliği bir alalım isterseniz. Öncelikle bunu.
Alalım, alalım. Şimdi ben e, arkadaşımın sorusu güzel. Hikmet Bey'e teşekkür ediyorum. Tabii ki mantıklı yani bir vatandaş olarak bunları merak etmesi gayet doğal. Ama bugün Türkiye'de bakın şunu söyleyeyim size.
Hangi belediye başkanı belediyede çalışmış? Ne yapıyor? Can Tabakoğlu iki bin dörtte kazanmadan önce belediyede çalıştı mı çalışmadı mı? Şimdi bunu, bunu sorgulayın yani. Veya ne bileyim daha önceki belediye işlerine hep bunları sormak gerekiyor. Tabii ki ne oluyor?
Hı hı.
Yani bir işe başlamanız gerekiyor. Ama benim potansiyelimi düşünürseniz ben size anlatayım. Siz kendiniz değerlendirin. yirmi beş yıl Silahlı Kuvvetler'de yönetim kademelerinde. Efendim on yıl özel sektörde yönetici olarak çalıştım.
Hı hı.
Şimdi toplam otuz beş yıl. Benim yaşım elli bir. Aldığım eğitimi söylüyorum. Bahçeşehir Üniversitesi'nde Yerel Yönetimler Akademisi'ne gittim ve bitirdim.
Bravo.
Diplomam var. Bu konuda sertifikam var. Yani yerel yönetimler konusunda e, mevzuatı biliyorum. Ne yapılması gerektiğini biliyorum. O konuda eksiğim olduğunu sanmıyorum. Tabii ki eksikler yani olabilir, zamanla çıkacaktır, yok diyemem ama e, bu eksikliklerimizi de mutlaka tamamlayacağız. Fakat mevcut pro, e, şeye, prosedüre göre, şu anki şartlara göre olması gereken eğitimi ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde aldığıma inanıyorum. Bunun da üzerine koymaya çalışıyoruz. Şimdi bunun dışında biraz önce söyledim. Benim eğitim seviyem, uzmanlık alanım işletmedir. Zaten belediyenin kendisi bir işletmedir. Hem operasyonel anlamda hem fonksiyonel anlamda.
Evet.
Yani benim e, yüksek lisans yaptım. Alanım hesap uzmanlığıdır, iktisat. Yani maliye ve hesap uzmanlığıdır. Bunun dışında da işletme üzerinde yüksek lisansım da yöneticilik üzerinedir. Bu yöneticilik anlamında da zaten bu yöneticilik vasfımız olmasa yönetime niye talip olur? Bir defa yönetimi, mesela en basit yeri gelmişken söyleyeyim.
Evet.
Halkımız şuna alışmış. Biri gelsin beni yönetsin. Arkadaş ben sizi yönetmeyeceğim ya. Ben sizinle paylaşacağım. Ben paylaşmaya geliyorum. Yönetilen vatandaş değil, paylaşan vatandaş olun ya. Ben sizden kötü bir şey istemiyorum ki. Tabii ki yönetim var. Yönetim nedir? İşte bahsettik. Trafik, otopark, efendime söyleyeyim, eksiklikler, bir, oradaki işçilerin, memurların yönetimi bunlar olacaktır. Vatandaş yönetilmez. Vatandaş paylaşır. Vatandaş hissedardır. Vatandaş orada söz sahibidir. Bütüncül, katılımcı ve birleştirici olmak gerekiyor. Yani vatandaş belediyede söz sahibidir. Kent konseyleri niye var? Bugün Şile'de kent konseyi var mı? Şile Kadın Konseyi var mı? Soruyorum. Yok. Ben görmedim, bilmiyorum. Varsa söyleyin yani.
Yok yok yok.
Bugün Şile'de ticaret odası var mı? Niye Şile ticaret odası yok? Yani Şile'de irili ufaklı bir sürü iş yeri var. Yok ya. Yani bu kadar geri bir yer görmedim ben hayatımda ya.
Peki o zaman e, Hikmet Bey'in son sorusuna.
İnşallah tatmin olmuştur Hikmet Bey. Yani benim telefonum var. Verebilirim. İsterlerse daha sonra özel olarak da herkese açık, yani yirmi dört saat herkese hizmette varız. Ben hizmetkarınızım. Sizi değil, bakın belediyeyi yönetmeye geliyorum. Doğru ama halkımı yönetmeye değil, halkımla paylaşmaya geliyorum. Ben halk siyasetçisiyim.
Hı hı.
Aşağı yukarı iki bin bir yılından bugüne kadar da siyaset yapıyorum. Ee, yerel yönetimlerde meclis e, üyesine adaylığım var. Aynı M H P'den üç yıl yöneticilik yaptım M H P'de. Ee, aynı zamanda milletvekili aday adaylığım da var. Yani bunlara talip olmuşum. Bu potansiyeli kendimde zaten görmesem, bu cesareti almasam bugün burada olmam.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Evet. E, Ufuk Bey yine hayal rumuzlu dinleyicimiz e, bir soru sormuş ama isterseniz gelin bu e, soruya geçmeden önce kısa bir şarkı arası verelim.
<clears throat> Hayal, hayal mı? Benim işim fark etmez.
Hayal rumuzlu dinleyicimiz.
Yani ben idare ederim. Şarkıyı sonra da alabilirsiniz.
Yok, e, kısa bir şarkı arası verelim. Hem de bir sesimizi dinlendirmiş olalım.
<clears throat> Anladım, anladım.
Az sonra sizlerleyiz.
Mola, ses molası, ses molası verelim.
Bizden ayrılmayın. Peki.
<laughs>
Az sonra sizlerleyiz.